Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde düzenlenen Çocuk Bayramı töreni ve etkinliklerin bir parçası salon girişinde yapıldı. Davetlilerin yoğun ilgisiyle karşılanan çocuk konulu resim sergisinde çocuklar hünerlerini mikrofonlara duygularını açıkladılar.
Yani tüm çocuklar için çok eğlenceli. Burada da etkinlikler var. Eğleniyoruz, resim çiziyoruz, resim boyuyoruz. Yani çok güzel bir gün.
Yani bugün çocuk bayramı, o yüzden çok mutluyum.
Atatürk size bugün armağan etti. Bugün sizin gününüz.
Evet. Ya sadece çocuk bayramında mutluluk ve sevgi yani.
Ne güzel. Evet. Yakışıklı çocuk. Ne diyorsun?
Evet.
Bugün senin bayramın.
Evet. Heyecanlıyım. Bilmiyorum. Okulda da ne olacak?
Mutlusun.
Evet.
Öğrenci velileri TV41 mikrofonlarına çocukluk yıllarına gittiklerini belirterek duygularını kameralarımızla paylaştılar.
Tabii ki. Bizim zamanımızda böyle şeyler pek yoktu ama şimdiki çocuklar çok şanslı tabii ki.
Atamızın bize armağanı olan çocukların bayramını kutlamaya geldik.
Bugün bayram diyorsunuz.
Evet.
Çocukların bayramı.
Evet.
Sizlere eşlik ediyorsunuz.
Evet.
Atatürk'e minnettarız. Yani çocuklarımıza böyle bir bayram armağan ettiği için çok teşekkür ediyoruz ona.
Evet.
Yani mutluyuz. Biz de çocuklarla sevinmek için biraz bayramla karıştı ama güzel oldu yine.
Çocukluğunuz aklınıza geliyor.
Evet, çocukluğumuz geliyor. Bandoyu görünce bir heyecanlandık. Biz de o günlere gitmiş gibi olduk. Çok güzel.